Bunlar 150, onlar 250.
Evet.
Doğru. Doğru söyledim. Buraya geldiğimiz zaman burada zaten üstlerinde yazıyor ama şöyle yavaş çekeyim.
Sultan çeşitlerimiz 2000 lira, 2200, 2500 lira, 2250 bebeklerimiz, bebek sultanlarımız en alttakiler.
2000, 2250 lira bunlar.
Yavru muhabbetlerimiz 350 lira. Yetişkin muhabbetlerimiz Çekoslovaklar ve İngilizler 300-400.
300 400. Evet, üstlerinde yazıyor.
Şurada şeylerimiz var bak. Renkli gökkuşağı ispinozlarımız var bak. Çok renkli.
Şöyle
Onlar gökkuşağı ispinozlarımız takım 2500 tane 1500.
2500 ve 1500.
Hint birbirlerimiz tane 300 lira. Javaların dişilerinden de burada da var. Erkek de var burada iki tane. Üç tane daha dişi var burada. Onlar da 1000 lira javalarımız.
1000 lira. Şöyle tek tek göstereyim sizlere dostlar. Burada da hamsterlar var. Sultan papağanlarının fiyatı şunlar 2500.